Yanımızda aşçımız hemen kendisini tanıyalım. Cemile Hanım, e, buna mıhlama da deniliyor, kuymak.
Rize tarafında deniliyor buna.
Burada kuymak. Evet. O zaman hemen e, etap etap bunu anlatalım. Önce tereyağını koydunuz.
Önce, önce tereyağı koyduk.
Evet.
Şu anda iki kişilik yapıyorum.
İki kişilik kuymak yapıyorsunuz.
Evet. İki kaşık tereyağı koydum ona.
İki kaşık. Tereyağı biraz bol oluyor, değil mi? Burada yediren tereyağı zaten.
Evet. Biraz ununu koydum. Şimdi kavuracağım onu.
Mısır unu.
Mısır unu koydum. Bizim tuzlu peynir, peynirimiz var. Bu, bu yöreye ait tuzlu peynir.
Tuzlu peynir. Evet.
Ondan bir tutam koyuyoruz. Lezzet veriyor. Yani alışanlar bunu tutuyor.
Biraz tuzu biraz çok fazla değil mi olması? Evet.
Evet, onun için az koyuyorum.
Bu garip başıyla, kardeşiyle, gözüm doldu yaşıyla, gurbete mi gideyim?
İlave ediyoruz. Elini alıyoruz.
Haydi sarı dört yanı.
Ve pişene kadar karıştırıyoruz.
Gül ekti bahçemize, diken oldu dediler.
Ve şöyle karıştırıyoruz. Pişene kadar, yağını verene kadar karıştırıyoruz. Böyle uzanıyor. Güzelliği.
Girdi kana kediler.
Tuzu ve yağını, peynirini koyduktan sonra epey bir müddet suyundan sonra pişiyor değil mi Cemile Hanım?
Evet, pişene kadar karıştırıyoruz.
Ne kadar pişiyor olarak karıştırıyorsunuz sürekli.
Karıştırdıktan sonra bir beş dakika pişiyor. Yani kaynamaya başladıktan sonra. Ondan, ondan
Şöyle bir kıvamına bakalım mı? Şöyle bir uzama söz konusu herhalde. E, bunun uzayanı mahkummuş diyorlar, doğru mu?
Evet, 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 öyle.
Elinize sağlık, artık yemesi kalıyor bunun, değil mi? Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili seyirciler, yarım saat boyunca sizlerle birlikteydik. Eşsiz görüntülerle sizi baş başa bıraktık. Bundan sonraki programlarımızda yeni şehirlerle, yeni konularla, yeni konuklarla yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.
Yüreğimde yara var, daha demek ki yar var. Yüreğimde yara var, daha demek ki yar var. Öyle kırdım kalbimi, şimdi yalvarsa.